Huzura Doğru.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, verilen nimetlere, e, insanların e, karşılaştığı nimetler var hayatı boyunca. Bunlara şükretmek e, gerekiyor tabii. Bu bir emir aynı zamanda. Şöyle de bir şey var. E, şükretmekle, e, yani şükretmezsek eğer, şükretmemekle kalmıyor. Verilen nimetlere şükredilirse artar, şükredilmezse azalır veya elden çıkar deniyor. Şimdi bu, bu ne demektir? Bu nimeti biz tamamen elimizden kaybedeceğiz manasına mı gelir?
Şimdi Mustafa Bey, yani e, İslam alimleri çok misaller vermişler. Hatta vaki olan hadiseler de olmuş. Şimdi şükrü tarif etmişler. Şükür, verilen nimetleri yerli yerinde kullanmak, görülen iyiliğe karşı teşekkür etmek. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uymak, yasaklarından sakınmak anlamındadır buyuruyor. Çünkü Cenab-ı Hak bizi insan yaratmış.
Şükür.
Ondan sonra hayat vermiş, e, rızkımızı göndermiş. Bunlara karşı Cenab-ı Hakk'a karşı iman ederek, onun emirlerini yaparak, yasaklarından sakınarak Cenab-ı Hakk'a şükretmemiz gerekiyor. Verdiği nimetleri de onun razı olduğu, beğendiği şekilde kullanmamız gerekir. Buna şükür denir buyuruyor.
Hmm. Yani şükür sahibi bir insan olabilir. Çok şükür demekle olmuyor yani.
Demek de olmuyor. Demek de olmuyor. Şimdi e, yine kitaplarda anlatılırken iyilik edene mal, para veya bir şeyle hediye edersin. Veyahut da hizmet edersin ona. Bir hizmetini görüverirsin. Bir işini görüverirsin. Bir iyilik yapmıştır sana. Bunu yapamayan da teşekkür eder veya dua eder buyuruyor. Çünkü bir hadis-i şerif naklediyorlar. Ee, insanlara teşekkür etmeyen Allah-u Teala'ya şükretmiş olmaz buyuruyor. Şimdi bak, e, öyle enteresan hani misaller verilmiş ki, öyle enteresan, bizi izleyen dinleyenlerin hatırına gelebilir. Şimdi diyelim ki e, sen birisini aldın götürdün yemek yedirdin. Hatta götürdün giydirdin de.
Adam ne yemekten sonra, ne sen elbise alıp onu giydirdikten sonra, ne teşekkür etti, ne seni gördüğü zaman selam verdi. Çok özür dilerim, kaba tabirle seni hiç takmıyor bile. Bu adam bir muhtaç duruma düşse, ihtiyaç durumuna düşse, senin kapını çalsa sen ona kapını açar mısın?
Açmam.
Niye açmaz? Yani bizi izleyen ve dinleyenler açar mı? Hatta daha da ileri giderse, inkar ederse, reddederse, küfrederse, neymiş hocam aynı şekilde iki lokma ekmek yedirmekte kendini adam mı zannetti falan filan diyerek ileri geride konuşuyor ise o kapıyı tamamen kapatır. Yani o kapıdan gelecek olan iyilikler ona kapanır.
Nankörlük etmiş oldu.
Nankörlük etmiş oldu. Ve dolayısıyla e, peki bir daha o e, nimete kavuşabilir mi? Kavuşabilir. Allah Teala o yolu açık, açık bırakmış. Adam sonra düşündü. Ya dedi ben de ahmak adamım. Adam bana iyilik etti. Açtım doyurdu. Çıplaktım giydirdi. Cebimde para yoktu bana para verdi. İş verdi. Ben ne biçim insanım? Ondan sonra gider ağlar, sızlar, özür diler. Ha, karşıdaki de netice itibariyle Allah Teala yarattığı bir kuldur. Onun o yalvarışları, özür dilemeleri samimi ise kapıyı açar ama ihtiyatlı davranır.
Evet.
Kapıyı açar ama ihtiyatlı davranır. Doğru. Şimdi bu verdiğimiz bu misal, misaller insanlar üzerindedir. İnsanlar üzerindedir. Hatta Hazreti Ali radıyallahu teala Hazretleri sizin o sorduğunuz suale karşı buyuruyor ki nimetlere şükreden onun elden çıkacağından korkmasın buyuruyor.
Şükreden.
Evet, şükreden korkmasın. Nimetlerin kıymetini bilmeyip nankörlük edenlerin elinden o nimet alınır. Şükür nimeti devamlı kılar ve arttırır. Hatta arttırır da buyuruyor. Hatta e, bir ayet-i kerime naklediliyor. E, Sure-i İbrahim'in yedinci ayet-i kerimesi. Biz de zaman zaman aynı şekilde naklediyoruz. Allah Teala rahmet eylesin. Bizim vefat eden patronumuz biz. Abi derdik, Enver abiler. E, o her toplantıda Sure-i İbrahim'in yedinci ayet-i kerimesinin o mealini hep naklederlerdi. Cenab-ı Hak orada mealen buyuruyor ki, buyuruyor ki verdiğim nimetlere şükrederseniz arttırırım. Şükretmezseniz elinizden alırım. Devamında var ayet-i kerimenin. Acıda azap ederim buyuruyor.
Bir de azabı var.
Tabii acıda azap ederim buyuruyor.
Yani kaybetmekle kalmıyorsun onu, bir de azabı var onun.
Bir de azabı var. Şimdi e, ben çocukluğumdan itibaren köy çocuğuyum. E, bir, e, bir sene mesela kar yağmadı, yağmur yağmadı, ya kıtlık oldu.
Biz bir öküzü bir danayı beş yüz liraya verdik çünkü saman yoktu. Ona yedirecek. Elden çıkardı.
Küre, küresel ısınma olmuş yani.
<laughs> Küresel. Hep söylüyorlar ya, sanki yeniymiş bu gibi.
Evet. Yeniymiş gibi.
Daha, daha önce de şey. E başka bir sene de öyle kar yağdı ki, öyle yağmurlar yağdı ki hiç ummadığın yerlerden biz hayvanları otlatmaya giderdik dağlara. Ummadığın yerden de pınarlar fışkırdı.
Pınarlar çıkar.
Hazirana kadar, Mayıs'a kadar aktı bunlar. E, Mayıs, Mayıs sonuna kadar. Sonra tabii su katmanları müsait olmadığı için onlar şey yaptı. Normal diğer e, pınarlar e, su, suyuna devam ediyordu falan. Şimdi e, Mustafa Bey, yani buğdaylar insan boyunu geçti. Başaklar aha böyle böyle oldu. E, kendi mahallemizde çocuğuz, ilkokula gidiyoruz. Adam konuşuyor. Ben sadece başaklarını alıveririm. Gerisi bana lazım değil. Ya saman bulamadıydın ya.
Ya ne çabuk unuttun değil mi?
Ne çabuk unuttun sen onu. Ne çabuk unuttun sen onu. Ya Allah Teala muhafaza eylesin. E sonra bir bakıyorsun bir başka zaman Cenab-ı Hak elinden alıveriyor. Elinden alıveriyor. Ondan sonra biyak biyak bağırıyor. Hani bir söz var ya, kendim ettim kendim buldum.
Evet, aynen.
Dolayısıyla insanlar kendi ettiği kendi buluyor. Başka herhangi bir durumu söz konusu değil. Hatta bir hadise anlatırlar. Vaktiyle Bağdat'ta bir kıtlık olmuş. Açlıktan mecalsiz kalan fakir birisi işte içeriden ekmek kokusu gelen bir evin kapısını çalıyor. Ee, işte günlerdir ağzıma bir lokma girmedi. Allah rızası için bir ekmek verin diye yalvarır. Tandırda ekmek pişirmekte olan kadıncağız fakirin bu yalvarışı üzerine al şu ekmeği kapıdaki fakire ver diye kızcağıza verir. Kız da götürür adama verir. Ee, fakat e, adam cimriymiş. Kadın. Ondan sonra kızı tamam da adam cimriymiş. Ortalıkta kıtlık ya. Ondan sonra e, dışarıdan geliyor bakıyor ki bu fakirin elinde ekmek yiyerek gidiyor falan. E, onu görünce diyor ki o ekmeği diyor nereden aldın diye sorar. Fakir de kendisine ekmek verilen evi tarif eder. Ve yoluna devam eder. Adam kendi evi olduğunu anlayınca gelir o ekmeği fakire kim verdi diye bağırır. Kadıncağız korkudan kızına bir şey yapmaz düşüncesiyle kız, kızını işaretler o verdi diye. Ee, ve e, cimrilik içine işlemiş olan adam eline geçirdiği bir sopayla kızının ekmek verenin eline öyle bir vurur ki eli felç olur. Eli felç olur. Dolayısıyla e, dolayısıyla e, kızcağızın talibi de olmaz. Sakat kaldı, özürlü oldu falan diye. Aradan seneler geçer. Elindeki nimeti şükredemeyen adamın işleri bozulur. Nesi var satar fakat iflastan kurtulamaz. Bu arada sıhhat de bozulur, çalışamayacak hale gelir ve bir lokmaya da muhtaç olur. Bir gün kızına, benim çalış kızına, benim çalışacak halim kalmadı. Git dışarıdan birisinden ekmek veya ekmek parası iste der.
Benden ümidi kesin der. Ömründe dilenmemiş, kimseden bir şey istememiş olan kızcağız utana sıkıla çarşıya iner. Bir kenara çekilir ve beklemeye başlar. Uzun müddet kızcağızın orada beklediğini gören genç bir esnaf yanına gelir. Sen masum birine benziyorsun. Burada mahcup bir halde kimi ve neyi bekliyorsun diye sorar. Kızcağız da ekmeğimizle alacak paramız da yok. Bir tanıdık rast gelirse ekmek parası isteyeceğim der. O esnaf hemen elini cebine atar, hatırı sayılır bir para çıkartıp kızcağıza uzatır. Bunlar da istediğin kadar ekmek alabilirsin. Böylece Rabbim bana ihsan ettiği nimeti şükrü edemiş olurum. Kızcağız parayı alırken elinin birini saklar. Bu hal genç esnafın dikkatini çeker. Elinde bir rahatsızlık varsa doktora götürelim, tedavi ettirelim. Ee, daha önce ben çok fakirdim. Yiyecek bir lokma ekmeğe muhtaç idim. Rabbim bana çok ihsanda bulundu, zengin oldum diye genç. Rabbim bu ihsanına karşı şükür olarak onun kullarına yardım etmek istiyorum ben. Bunun üzerine kızcağız başından geçenleri anlatır. Fakir verdiği ekmek sebebiyle babasının eline sopa vurarak elini felç olduğunu anlar kızcağızın. Esnafı çağırır. Der ki ben sebep olmuşum. Babasından ise kızcağızla, kızcağızla da evlenir. Mesut bir yuva kurar. Kitaplarda böyle bir hadise anlatılıyor. Yani Bağdat'ta vuku bulmuş bir hadise diye. Şimdi bu gün yüzüne çıkmış, hani kitaplara yazılmış. Buna benzer çok hadiseler vuku bulmuştur. Yani Allah Teala'nın verdiği nimete şükrediliyor ise vaadi var Cenab-ı Hakk'ın Mustafa. Arttırırım buyuruyor.
Artırırım böyle.
Arttırırım buyuruyor. Elinde de kalır mı? Kalır. Elinde de kalır mı? Kalır. Hani İstanbul'un fethinde ee, işte hapse atılmış papazlar varmış. O zamanki Bizans İmparatoruna demişler ki sen böyle gidersen bu mülk senin elinden çıkar. O da kızmış, bunları hapse atmış. Fatih Sultan Mehmet Han bunu duymuş, çıkarmış, getirmiş. Demiş ki e, peki benim elimden de çıkar mı bu? Demiş, biz bilmiyoruz senin işini. Bize bir ferman ver, biz diyor dolaşalım. E, çeşitli yerlere uğraşıyor. Bir tane bir hadise, e, birkaç tane var da Bursa'da e, mahkemeleri e, gözetliyorlar bunlar. Yani adaletleri nedir görmek istiyorlar falan. Şimdi iki kişi. E, birisi diyor ki ben diyor tarlayı buna sattım. Öbürsü de diyor ki evet diyor satın aldım. Bu diyor parasını verdi. Benim bunda alacağım yok. Tarlayı satın alan diyor ki efendim diyor tamam diyor. Yani ben parayı verdim. O da aldı. Anlaştık da. Ben tarlayı sürerken diyor bir küp çıktı. İçinde altın var. Bu benim değil diyor. Ben tarlanın üstünü aldım. Altını almadım. Satan da diyor ki ben üstünü de altını da sattım. Benim değil. Kadın da şaşırmış falan. Araştırıyor, birisinin kızı birisinin de oğlu varmış. Ondan sonra e, diyor ki sen kızını buna verir misin? Sen de oğluna bunun kızını alır mısın? Onlar peki diyorlar. Çocukları gö- e, görüştürüyorlar. Onlar da evet diyor. Bu diyor bu altın da diyor bu çocukların çeyizi olsun.
Ondan sonra bakıyorlar, geliyorlar diyor ki bu adalet devam ederse bu mülk sende kalır. Yani nimete şükredersen, adaletin emrettiği şekilde, Allah Teala'nın emrettiği şekilde hareket edersen o mülk de o nimet de senin elinde kalır, yoksa elden çıkar gider.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, vücudu Allah korkusuyla ürperen kimsenin günahları, ağaçtan yaprakların dökülmesi gibi dökülür. Allahü Teala Musa aleyhisselama buyurdu ki, benden korkup ağlayarak yapılan ibadet, diğer ibadetlerden üstündür. Cenab-ı Hak yeminle buyuruyor ki, dünyada benden korkarak ağlayanı cennette ebedi güldürürüm.
Fitne zamanıdır. Yakında alemi fitneler kaplayacaktır. Fahreddin Razi. Firaset. Bir farzı yapmak bin sene nafile ibadet yapmaktan eftaldir. Dalalet fırkalarının hepsi cehenneme girip bozuk itikatları ile geçici olarak azab olunurlar. Fesatların başı, asıl maddesi İslamiyete uymamaktır. Fısk büyük günah işlemektir. Füsul-i Sitte Muhammed Parisa'nın kitabıdır. Mutlak fazilet, üstünlük hem zahiri tebliği hem batıni tebliği beraberinde bulundurana mahsustur. Fazilet ve üstünlük kerametin çokluğuna bağlı değildir. Allahü Teala'nın fiilleri sonradan olma değildir. Her şey bir fiil-i ezeli ile yaratılmaktadır. Her şey bu fiilin eserleridir. Hak Teâlâ'nın fiilleri değildirler.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Medet ya Resulallah. La ilahe illallah. Medet ya Fahri kainat. La ilahe illallah. Ya Resulallah, cemalinden ziya ister gönül. Ya Yare-i kalbe visalinden şifa ister gönül. Rusiyahım kalmışım muhtac affım çaresiz. Ben garibe düşküne senden ata ister gönül ya Resulallah. Yolda kalmış teşneyim abı hayatından ba'id. Camı feyzinden içir, senden seka ister gönül. Camı feyzinden içir, senden seka ister gönül ya Resulallah. Şemsi girdabı isyandan halas et ya Kerim. Cam aşkı nuş edenlerle lika ister gönül. Medet ya Resulallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Allahü Teala İslam dinini her memlekette her yeniliği ve buluşu karşılayacak şekilde kurmuştur. İslam dini yalnız sosyal hayatta değil, ibadetlerde bile tolerans, müsamaha göstermiş, insanlara serbestlik vermiş, başka şartlar ve zaruretler karşısında içtihat hakkı tanımıştır. Müslümanlar milli birlik ve beraberliğe çok ehemmiyet vermeli, memleketlerinin kalkınması için maddi manevi çalışmalı, din bilgilerini iyi öğrenmeli, haramlardan sakınmalı, Allah'a ve devlete ve kullara karşı olan vazifelerini, borçlarını yerine getirmelidir. İslam'ın güzel ahlakıyla bezenmeli, kimseye zarar vermemelidir. Fitne yani anarşi çıkarmamalı, vergilerini ödemelidir. Dinimiz böyle olmamızı emrediyor. Müslümanın birinci vazifesi nefsine, şeytana uymayıp ve kötü arkadaşlara, azgın, asi kimselere, anarşistlere aldanmayıp kanuna karşı suçlu olmaktan, Allahü Teala'ya karşı da günah işlemekten sakınmaktır. İmam-ı Rabbani kuddise sirruh. İmam-ı Rabbani'nin devrinde bir Müslüman ağır bir hastalığa tutulmuştu bir zaman. Lakin hangi doktora gittiyse de o yine bir çare bulunmadı bu kimsenin derdine. İmam-ı Rabbani'yi işitti en nihayet. Mektupla bu veliden istedi dua himmet. İmam vakıf olunca onun bu durumuna şöyle bir mektup yazıp gönderdi o gün ona. Şefkatli anne gibi kendine bu ihtimam, daha ne güne kadar edecek böyle devam? Bedenin derdiyle dertlenip üzülmeniz, daha çok sürecek mi? Gaflete gelmeyiniz. Halbuki bir de gönül vardır ki her kişide, eğer o hasta ise asıl dert budur işte. Bu hastalık yanında bedenin her illeti öyle hafif kalır ki olmaz ehemmiyeti. Bir gönül tutulmuşsa Allah'tan gayrısına, o kalp hasta demektir. Hayır gelmez insana.
Şu kısacık ömürde her şeyi bırakarak kalbi bu hastalıktan kurtarmalı muhakkak. Zira kalp selameti isterler ahirette. Her şeyden evvel bunu halletmeli elbette. Halbuki biz insanlar bunu hiç düşünmeyip bedenin rahatını düşünürüz. Ne garip. Bir gün sevdiklerinden genç bir talebesine şu nasihati yazıp gönderdi kendisine. Ey oğlum! Dünya fani, ebedidir ahiret. Bir gün ölüm herkese gelecektir akibet. Cehennemin azabı çok şiddetli ve acı. Kalbini hastalıktan kurtarmaktır ilacı. Aklı olan şimdiden hazırlanır o güne. Aldanmaz bu dünyanın sahte güzelliğine. Dünya malü mülküne ahmak olan aldanır. Akıllı insansa ölüme hazırlanır. Büyük nimet bilerek şu kısacık hayatı çalışıp kazanmalı ebedi mükafatı. Ey oğlum! Tavşan gibi gözü açık olarak daha ne vakte kadar sürecek bu uyumak? Halbuki bu gafletin sonu rezil olmaktır. Dünya ve ahirette bir şey kazanmamaktır. Mü'minun suresinde bu babda Cenab-ı Hak buyurdu, yaratmadım sizi abes olarak. Yani yaratıldı ki bu insan ve cinniler Allahü Teala'ya ibadet eylesinler. Sırf ona kulluk iken yaratılış gayemiz, nasıl bunu unutup isyan edebiliriz? Ne kadar yaşasa da ölecektir her insan ve hesap verecektir o gün her yaptığından. Gerçi girmez bu sözler kulağına şu anda. Gençsin, için kaynıyor, aldatıyor şeytan da. Dünya nimetlerinin içinde yaşıyorsun. Her bir istediğini kolayca yapıyorsun. İbadet zamanı da gençliktir en münasip. İhtiyarlık günleri herkese olmaz nasip. Henüz fırsat eldeyken, güç kuvvet yerindeyken, nasıl geri durulur Allah'a ibadetten?
Taam yemenin farzı dörttür. bir. Yediği zaman doymayı ve içtiği zaman kanmayı Allahu Azimüşşan'dan bilmek. iki. Helalinden yemek. üç. O taamdan kuvveti geçinceye dek Allahü Teala'ya kulluk etmek. dört. Eline geçene kanaat etmek. Yemeğe başlarken Allahü Teala'ya ibadet etmek için, Allahü Teala'nın kullarına faydalı işler görmek için, Allahü Teala'nın dinini, ebedî saadet ve huzur yolunu bütün insanlara yaymak için kuvvet elde etmeye niyet etmelidir. Başı açık yemek caizdir. Taam yemenin mekruhları: Sol eliyle yemek, yiyeceği taamı koklamak, besmeleyi terk etmek. Yemek arasında da olsa hatırlayınca besmele çekmelidir. Taam yemenin haramı. Doyduğu halde yemeye devam etmek. Misafiri varsa onun yemesine mani olmamak için yer gibi davranmak lazımdır. Yemekte israf etmek, bazılarınca başkasının malını haksız olarak yerken besmele demek, ziyafete davetsiz gitmek, başkasının malını izinsiz yemek, bedenine hastalık verecek şeyi yemek, riya ile hazırlanan taamı yemek, nezrettiği şeyi yemek. Taamı az yemenin faydeleri şunlardır. Bedeni kavi olur, kalbi nurlu olur, hafızası kavi olur, geçinmesi asan olur, İşlerinde lezzet bulur. Allahu Azimüşşan'ı çok çok zikretmiş olur. Ahireti tefekkür eder. İbadetinde lezzeti ziyade olur. Her şeyde isabet ve irşadı çok olur. Hesabı asan olur.